Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Diba çupa, tutti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Alesta'nın bantı. Su kaykayında her geçen gün daha da ustalaşıyorum. Ama motorcu Çupra da çok iyi su kaykayı yapıyor. Taklalar atarak sudan çıkıyor ve pırlara yüzgeç sallayıp tekrar akıntılara atlıyor. Çok da hızlı.
Balık canına. Ha?
Büyük Çupra'ya özenip onun gibi kaymaya çalışınca küçük bir kaza geçirdim. Aa! Biba!
Sakin ol Biba. Birkaç güne iyileşir yaran. Şimdi yatıp dinlenmen gerekiyor.
Ama ben yatıp dinlenmek istemiyorum. Yaram hemen iyileşemez mi?
Yüzgeç bandının hızla iyileştirme özelliği yok Biba. Beklemek zorundasın.
Hmm, böyle bir özelliği olsa ne güzel olurmuş. Hemen iyileşirdim.
Neden olmasın?
Ben yüzgecimin iyileşmesi için evde bekliyorum. Tutu ve Çupa motorcu Çupra'yla kaykay yarışı yapıyor. Hı. En iyisi gidip Alesta'ya bakayım. Biraz da orada dinleneyim. Hı.
Benimle yarışmak istediğinize emin misiniz çocuklar?
Elbette eminiz.
<laughs> Pekala, o halde yarış başlasın. Bir, iki, üç, başla! Nerede kalmıştım? Hmm. Evet, yarışıyordum.
Su kaykayında en iyi biziz.
<laughs> Geride kaldı. Bize yetişemedi işte. <laughs>
<laughs> Çocuklar, sonra görüşürüz.
Ha?
Merhaba Alesta. Biraz da senin evinde dinleneyim dedim. Aa! Alesta!
Merhaba Biba, hoş geldin.
Hoş buldum Alesta. Ben seni sadece bir deniz kızı sanıyordum. Ama sen bilim kızıymışsın aynı zamanda.
Neden şaşırıyorsun ki Bibacığım? Biz deniz kızları da bilim yapabiliriz, öyle değil mi?
Haklısın Alesta. Sahip olduğunuz teknolojileri düşününce buna şaşırmamak lazım. Peki ne yapıyorsunuz böyle? Tüm bunlar ne için?
Tüm bunlar balıklar ve deniz canlıları için. Yaraları çok daha hızlı tedavi eden bir bant icat etmeye çalışıyorum.
İşte bu harika!
Laboratuvar işte benim evim. Bitkiler, hücreler, deney tüplerim. Ey bilim dünyası. Yeni icadım için bekleyin.
Laboratuvar işte benim evim. Bitkiler, hücreler, deney tüplerim. Ey bilim dünyası, yeni icadım için bekleyin. Benim benim adım Alesta, bir deniz kızı, bilimin kızı, tüm canlıların arkadaşı. Yaraları sarmaya geliyorum. Hepinize arkadaş olmaya, uf olan yaraları sarmaya. Hepinize arkadaş olmaya, uf olan yaraları sarmaya geliyorum.
Oh.
Hı, öncesinden daha iyi görünüyor.
Hmm.
Biraz daha kestane tozuna ihtiyacım var.
Ben gider olurum Alesta. Üzerinde çalıştığım bant çok önemli. Çalışmaya devam etmelisin.
Pekala, çok dikkatli ol, olur mu? Yarana da dikkat et, acele etme. Kestane ormanının kuzeyindeki derin kayalığın dibinde bulabilirsin sadece.
Merak etme Alesta.
Son bir kez daha yarışalım ne olur.
Az önce de son kez yarışalım dediniz, yarıştık. Şimdi gitmem gerekiyor gençler.
Ama yenemedik ki.
Üzülmeyin, başka zaman yenersiniz.
Yeni bir taktiğimiz var. Bu defa yenebiliriz.
Hmm, madem öyle son kez deneyelim bakalım. Bir, iki, üç, başla! Ah, neden başlamadınız?
Yeni taktiğimiz.
<laughs>
Nasıl yani?
Tekniğini öğreneceğiz bu defa. Hep geriden başlıyorsun ama bizi geçiyorsun. Nasıl yapıyorsun görelim dedik.
O, madem bu kadar merak ediyorsunuz, görün bakalım.
<laughs>
Ay, hiçbir şey göremedim. Bu son yarışımızda daha baştan kaybettik.
Daha yarış bitmedi Tuti. Hadi asıl yüzgecine asıl.
Ay, aa, aa, o da kimdi?
Koca buruna benziyordu.
Hadi gidip yakalayalım onları.
Hmm, bu yarışlar çok sıkıcı olmaya başladı. Çünkü kimseler geçemiyor beni. Ha? Nasıl olur? Sen de kimsin?
Merhaba motorcu Çupra kardeş. Ben Koca Burun.
Koca burun, nasıl öğrendin böyle hızlı kaymayı?
Arkadaşlarımdan.
Hmm, bakalım beni geçebilecek misin? Ha?
Bu bir yarış mı? <laughs> Yarışları çok severim.
Tuti bak şu tarafa gidiyorlar. Kestane ormanına doğru.
Hadi onları yakalayalım.
Hmm. Kuzey Kayalığı burada bir yerde olmalı. Hı? Hmm. Hı? Ha, hiçbir şey göremiyorum. Hı? Başka balıklar da var galiba. Bu da ne? Ne kadar da hızlı. Aa, aa, ba, ba, bana, bana doğru geliyor. Aa, aa, o da neydi öyle? Aa, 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 neler oluyor böyle? Bir kayaya çarpmışım. Hmm. Buldum. İşte Kuzey Kayası. Kestane tozu buralarda bir yerlerde olmalı.
Bu taraftan gittiler Çupa.
<laughs> Yakalayacağız onları.
Ha? Sanki Tutu ile Çupa'nın sesini duydum. Ama burada benden başka balık yok. Yanlış duydum sanırım. Alesta beni bekliyor. Bir an önce kestane tozunu alıp gitsem iyi olur. Hı, bu da ne? Aa!
Ha? Çupa, sanki Biba'nın sesini duydum.
Ama Biba evinde olmalı. Çünkü yüzgecinin iyileşmesi için yatıp dinlenmesi gerekiyor.
Haklısın Çupa. Yarışa devam edelim.
<laughs>
Kestane tozları. Çok güzeller. Hı? Şimdi Alesta'ya gitme zamanı. Ne? Ne? Ah, çıkmalıyım. Ah, ah, ama çok zor. Ne? Ah, sanırım burada kaldım. Hey, sen de kimsin?
Benim Biba, Alesta. Deneylerimi çabucak bitirip sana yardıma geldim.
Çok iyi yaptın Alesta.
Oy. Oy.
Yakaladık sizi.
<laughs> Hatta geçtik.
Ah, kuyruğum, kuyruğum acıyor.
Yoksa yaralandın mı?
Evet. <laughs> Canım acıyor. Balık biraz yok mu? İlk yardıma ihtiyacım var.
Aa, sanırım ben de yaralandım.
<laughs> Biri bana yardım etsin.
Ne yapacağız şimdi?
Kestane ormanının dibindeyiz. Bize kim yardım edebilir ki?
Tabii ki biz.
Ha?
Alesta! Biba!
Sesini duymuştum. Demek gerçekten buralardaydın.
Alesta yaraları hızlıca iyileştiren bandı yapması için yardım ediyordum.
Aa, bu sularda deniz kızlarının yaşadığını bilmiyordum.
Tanıştırayım. Bilim kızı Alesta.
Bana yardım edin lütfen. <laughs> Bu inanılmaz. Kuyruğum iyileşti. <laughs> Teşekkürler Alesta.
Ben de iyileştim.
Alesta, bu harika bir buluş. Sen çok iyi bir bilim kızısın.
<laughs> Kim korkar artık yaralardan?
Yo yo, çok dikkatli olmalısınız. Her yarayı iyi edemeyebilir bu bant. Hem her yerde de bulunmaz.
Herkes iyileştiğine göre yeniden yarışabiliriz.
Üzgünüm gençler. Çok yorgunum. Biraz dinlenmem gerekiyor.
Benim de.
Benim de. Ramazan bayramı. Bugün bayram. Ramazan bayramı. Sadece suyun üstündeki insanlar değil, biz deniz canlıları da kutluyoruz bu bayramı. Bugün tüm Bosfori halkı bayramlaşmak ve hep birlikte bayram yemeği yemek için Hamsi Meydanı'nda buluşacağız. Bugünkü kutlamada benimle Çupa'nın güzel bir sürprizi olacak. İnsanlarla ilgili yaptığım incelemede çok güzel bir gölge oyunu buldum. Karagöz'le Hacivat diye iki karakter varmış. Çupagöz'le Bibavat olarak değiştirdik bu oyunu. Bakalım Bosfori halkı nasıl bulacak gölge oyunumuzu.
Bibavat'ım, iki gözüm neredesin?
Hmm, benim hemen çıkmam gerekiyor. Daha annemlerle bayramlaşıp provaya gideceğim. Ha. Hop. Vay çupa gözüm, iki gözüm. Ramazan bayramın kutlu olsun.
Bayramlıklarım mı kurtlanmış?
Bu.
Sen benimle alay mı edersin Bibavat? Yeni aldım ben bayramlıklarımı. Şimdi görürsün sen.
Aman çupa gözüm, dur yapma. Ah, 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 ah.
Ay. Sahnemiz yıkıldı.
Kızgın İstiridye, ne yaptın? Ne yapacağız şimdi?
Hayır, hayır kızgın istiridye olmaz. Seninle kovalamaca oynayamam. Lütfen. Baksana olanlara. Bugünkü gösteriyi nasıl yapacağız şimdi?
Kaya balığıyla kovalamacı oynuyordun, istemeden yaptın.
Hı?
Tamam tamam anladım. Ne diyorsun İstiridye? Bir şey mi gösteriyorsun?
Çupa göz karakterim gidiyor.
Aa, akıntıya kapılmadan önce onu yakalamalıyız. Çabuk olun!
Gidiyor.
Yakalayacağım şimdi.
Gitti.
Bu akıntının nereye gittiğini de bilmiyorum.
Peşinden gidelim.
Akıntı bitti.
Bayram sürprizimiz mahvoldu.
Aa.
Başka zaman istiridye. Şimdi canım oynamak istemiyor.
Tamam tamam, bir şekilde hallederiz. Yeniden yaparız her şeyi. Üzülmeyin.
Sahnemiz yıkıldı. Çupagöz karakteri de kayboldu. Nasıl yapacağız bu kadar şeyi?
Nereye gidiyorsun Çupa?
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Çupa! Bugün bayram, unuttun mu? Dargınlık olmaz ki bugün. İki gözüm, Çupa gözüm. Nereye?
İyi bayramlar, herkese iyi bayramlar. Tatlı mutluluklar, herkese tatlı mutluluklar. Küsler barışsın, anneler çocuklarını kucaklasın. Kapılar açılsın, babalar çocuklarına sarılsın. E hadi o zaman kutlayalım bayramları. İyi bayramlar, herkese iyi bayramlar. Tatlı mutluluklar, herkese tatlı mutluluklar. İyi bayramlar, herkese iyi bayramlar. Tatlı mutluluklar, herkese tatlı mutluluklar. İyi bayramlar, herkese iyi bayramlar. Tatlı mutluluklar, herkese tatlı mutluluklar. İyi bayramlar, herkese iyi bayramlar. Tatlı mutluluklar, herkese tatlı mutluluklar.
İyi bayramlar evladım.
İyi bayramlar amca. Verin yüzgecinizi öpeyim. Bayramınız kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun evladım.
Sizin de bayramınız kutlu olsun teyzeciğim. Ha?
Al evladım, bu da bayram mendilin.
Ha? Yosun pufu. Çok teşekkür ederim.
Sürpriz!
Ha?
Barıştınız mı şimdi? Ama Çupa, böyle olmaz ki. Hem bugün bayram. Üzülme İstiridye, bulacağız bir çaresini. Hadi şimdi gidip sahneyi tamir edelim. Hı.
Ben de sana yardımcı olabilir miyim babu?
Elbette Çupa. Şuradaki ipi tutarak başlayabilirsin.
Hemen tutuyorum.
Onu sıkıca bağla Çupa. Ben de buradakini bağlıyorum.
Bağladım bile.
Şu sepetleri de içeri koyalım.
<laughs> İşte sonunda her şeyi yeniden yaptık. Hadi gidip Çupa'ya haber verelim. Hı? Hop.
Hı?
Çupa! Sahneyi tamir ettik. Çupa! Bak Çupa gözü de yaptık.
Ha? Biba!
Çupa! Sahne hazır.
Ha? Düştü.
Ha? Ay.
İstiridye ne oldu sana?
Kabuğu incindi galiba. Balık ambulans çağırın hemen.
Ay. Ha?
Balık ambulans geldi İstiridye. Dayan!
Ay.
İstiridye, özür dilerim, istemeden oldu. Ay.
Hadi biz de peşlerinden gidelim.
Kara robotuna binip gidelim.
Geçmiş olsun İstiridye.
Nasılsın?
Hı?
Merak etmeyin, kabuğunda ufak bir incinme var. Yakın zamanda geçer.
Çok özür dilerim İstiridye. Balondan sepeti yanlışlıkla ben düşürdüm üstüne.
Biz gölge oyunu sahnesini tamir ettik biliyor musun?
Öyle mi?
Bak bu da Çupa Göz karakteri.
Çok güzel olmuş.
Hala Çupa Göz'le Bibavata oynamak istiyor musun?
İstiyorum tabii.
Barıştık mı diye soruyor galiba.
Hiç küsmemiştim ki. Sadece biraz üzülmüştüm. Ama işte biz balıklar bazen böyle istemeden de olsa bir şeylere zarar verebiliyoruz.
İşte buna çok sevindim Çupa. Hem bayramda dargınlık olmaz ki. Aslında hiçbir zaman olmaz.
He?
Hadi artık gidelim. Şu gölge oyununu çok merak ettim.
Ramazan bayramınız kutlu olsun. Mendilleriniz yosun pufların olsun.
Benim adım Çupagöz. Bu bayram çok eğleneceğiz. Herkese söz.
Oo, Çupa gözüm, iki gözüm. Bayramın kutlu olsun.
Ne? Bayramlıklarım mı kurtlanmış?
Yok Çupa gözüm, beni yanlış anladın. Bayram diyorum, bayram.
Ha tamam anladım. Bayram amca gelmiş diyorsun. Hoş gelmiş Bayram amca da neredeymiş ben göremedim.
Yok çupa gözüm, Bayram amca gelmemiş.
Ben de aynını diyorum Bibavat. Bayram amca gelmemiş. Ah Bibavat ah. Senden bunu hiç beklemezdim hiç.
Ne oldu çupa gözüm? İstemeden bir kusur mu ettik?
Bayram geldi Bibavat ama benim bayramımı kutlamadın.
Kutlamaz mıyım çupa gözüm, iki gözüm? Diyorum ya, bayramın kutlu olsun.
Aa Bibavat kafamın tası atar ama. Kutlu falan değil benim bayramlıklarım. Sen şimdi görürsün.
Hı?
Eh.
Hı? Dur çupa gözüm, dur.
Eh.
Yanlış anladın iki gözüm.